65. senem. Hala çalışıyorum. Bazen konuk oyuncu, bazen bir bölüm, bazen iki bölüm. Hani yukarıdakiler 1,5 milyon, 2 milyon, yurt dışında oynarsa yüzde, biz oynuyoruz 5.000, 6.000, 10.000. Sağ olun. Huyum kopsun, huyum. Mikrofon gördü mü dayanamıyorum. Bunun yanı sıra devlet sanatçısıyım. Devlet konservatuvarı mezunuyum. Berlin Ensemble mezunuyum. Aktör stüdyo mezunuyum. 52 tane oyunda başrol oynadım 46 senede. Tiyatroyu hiçbir şeye değişmem. Ayrıca o kadar güzel filmlerde oynadım ki hepsinin sayısı olsa olsa 13-14. Babam ve oğlumda oynadım. Ne mutlu bir şey. Onun için film dünyası bizim için gelip geçici ama tiyatro tabii ki kalıcı. Şimdi de ne yapıyorum? Devlet bana o kadar az bir maaş veriyor ki yoksulluk sınıfının altındayım. Özel ders veriyorum. 81 yaşında hala çalışıyorum. Ama çalışmam lazım. Zaten çalıştığım için 30 yaşında gibiyim. Yoksa öleceğim. Nerede? Sen daha çalışma. Ufak sen hadi. Eskisi gibi çalışma da çalışacaksın. Sen niye duruyorsun? Sen çalışacaksın. <laughs> Hep çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Evet, herkese yaşlılık psikolojisine girmeden çalışmasını tavsiye ediyorum. Beynimin sol tarafı da çalışmaya başladı. Çok mutluyum, her şeyi hatırlıyorum. Özgürlük adına, içerideki dostlarımızın bir gün özgür kalması adına, ülkemin, canım ülkemin, altı üstü zengin, çok zengin, dört denizi olan ülkemin özgürlüğe kavuşup demokrasiyle idam etmesini istiyorum ölünceye kadar, ölünceye kadar.